Make the ground shake.
Selam gençler, ben Baran. Sizlerle beraber BrawlStars oynuyoruz. Hemen bizimkini Yiğit'i davet edeyim hemen. Yiğit bir gelsin hemen. Bugün savaş topu oynayacağız. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi iki kale var. Önde de 3 tane adam olacak. Biz olacağız. Yiğit gelmiş mi? Neyse. Sonra ortada bir tane top oluyor. Bildiğiniz gibi maç yapıyorsunuz. Başlayalım, bir de Yiğit ne zaman gelir bilmiyorum. Yiğit kardeşim gelsin artık. Mesela da oynadı Yiğit. O zaman biz bir tane savaş topu atalım. Bu arada ben daha şimdi açtım savaş topunu yani. Çok oynuyor. Oha, o ne lan? Üçümüz de Edgar'ız. Edgar. Allah belanı versin. Hadi. Bir kaleyi korumaya gidiyor. Allahu Ekber. Kimse topumuza dokunamaz. Ver bana şu topu. Abi ya. Dur. Ana patlamışsın. Şunu vur buna. Atamıyoruz ki. Atamıyorum. Allah şükür. Alın şunu. Biriniz alsın. Ya o almasın ama. Melek alma.
Wow, hardcore.
Ya Allah sizin cezanızı versin. Edgar senin Allah belanı. Atla baba şuraya. Koş götür götür götür. Koş koş. Abi. Aa. Bu. Ya Allah sizin cezanı versin. Allah senin. Aa. Edgar senin ben ta. Hayır, no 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 no. Orada tamam.
Wow, hardcore.
Öyle ama. Allah abi. Orta öyle. Abi tık daha. Allah'ım ya. Neden yani neden? Boş ver. Şimdi ne yapacağız?
Too pretty for pain.
Şimdi bir taktik yapalım o zaman. Ve videoyu bitirmeyeceğim. Daha 7 dakika yapacağım. 40 dakika yapacağım yani. Şimdi savaş topunda kalsın, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Kulübe gidiyoruz. Ben düz kalsın, başlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk kulübe gidiyoruz. Sesi çok mu? Sesi azıcık kısayım ananı. Olmadı. <laughs> Olmadı ki. Böyle olmadı. Yerine koyacağım. Az kaldı. Olmadı ki. Böyle olmadı. Yerine koyacağım. Az kaldı. Evet. Savaşçı koltuğu var. Arkasında elinde tüfekleri var. Omora. Yo sinde. Neyse oynuyorum abi. Ben de sıkıldım, oynuyorum, ne yapayım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, iskili işler, vodkalı işler, natkalı işler, haskalı işler, hiskili işler, vodkalı işler, haskalı işler, natkalı işler, notkalı işler, vodkalı işler. Sabah kalktığım yerinde yoksun. Neyse. Tam oynayalım o zaman, bir yerde şeydi. Tacı olmadı. Biraz. Hadi şöyle oynayalım bakalım. Yeme diyorum onu, ben yiyeceğim. Sen de kız akşam yedin. Şunu al kaç.
Ya da sarı lacivert amuk. Oradan şefaat. Atış ne atıyor lan? Müzik atıyor. Sabah kalktım yerimde yoksun. Gel lan buraya. Gel lan. Sen benim yok. Vurdum abi. Gol at, gol at Allah seversen. Bana 50 kişi dayıyor ya resmen. Ben yani ben Yusuf'la beraber kal. Hop geldim baba. Vay. Sabah kalktım yerinde yoksun. Sabah kalktım yerimde yoksun. Senin için kalktım yoksun. Kaç kaç. Abi bir dakika. 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 40, 40. Hadi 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 hadi. Bum. Ya böyle bir şey olmaz olsun ya. Kaybettik. Ya abi ya. <laughs> Tam götürüyordum ya. Niye sen çıktı ya? 24, 23 dakika kaldı. 20 saniye. 19, 18, 17, 16. Al gırdın gırdın. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uzatmalar. Aa gitti bir sefer. Yusuf gol attı. Aferin lan Yusuf. Adamsın lan. Adamsın oğlum. Adam Yusuf. Seni öperim lan. Öperim Yusuf Reis. Neyse. Ama şimdi ne yapıyoruz? So. Make Tomar. Tomar ne lan? Tomar. Tomar Prez make ve Tomar aldım. Boom.
Beni koruyun abi. Önden siz, önden siz, önden siz. Tamam arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan top gitti. Diyorsun topa eline top. Aferin lan. Tam adam futbol çıktı. Ben bir daha oynamam ben bu oyunu. Futbolcu Tomar'ı çağırırım artık, öyle oynarım ben bu oyunu. Prizme. <gasps> Abi bizimkiler harbi diyorum. Şampiyon. Tamam ben hiç <laughs> atamamış olabilirim ama. Abi headshot attı direkt lan. Nacho atmayacağım bu sefer. Bu sefer Edgar atacağım. Edgar bir şey mi? Olsun ama. Benim kadar cool değil. Edgar senin ben Allah senin belanı. Küfür ediyorsun illa Edgar ya. Edgar böyle yapma bak, böyle yapma. Titredi lan. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada getireyim. 40 dakika yaptım. Ama yetmiyor sürem. Neyse bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum ve bay bay.